Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar anne.
Dışarı mı çıkıyorsunuz?
Ben çıkıyorum. Arkadaşlarımla buluşacağım.
Annesinin güzel kızı. Aşkı. Anneye bay bay yap. Bay bay.
İyi akşamlar.
İyi eğlenceler.
Hanımın gece gezmesinde sen evde bebek bakacaksın öyle mi?
Öyle anne.
Hasbinallah. Bari sabahları da o işe gitsin. Sen evde hanımlık yap oldu olacak. Yahu hanginiz kadın hanginiz erkek belli değil. Bu nasıl ilişki böyle?
Anneciğim ben iyiyim.
Ben iyi değilim ama.
Takılma sen de.
Nerede görülmüş kadının el kadar bebeğini evde bırakıp sokaklara çıktığı? Allah ıslah etsin.
Tamam anneciğim tamam.
Doyamadılar gezmelere, doyamadılar.